Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Akşam vakti bir açılış yapıyorum. Biz yine gezmedeyiz. Allah eşimin iş yerinden razı olsun arkadaşlar. Böyle arada bir e, arabayı veriyorlar. Sorgusuz sualsiz veriyorlar. Benim hamileliğim zamanında, doğum yaptığım sırada çok faydasını gördüm. Şu anda da faydasını görüyoruz. Asaf'ı şöyle bir oyun merkezine getirdik yine. Oyun alanı. Ya arkadaşlar burası çok güzel bir yer. Bakın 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 burada kim var?
Nasıl?
Ben istersen montumu alayım.
Sigaralar var, bir şey olmaz. Hadi.
Evet.
Hadi.
Çok büyük, kocaman bir yer arkadaşlar burası. Da biraz fiyatı da güzel. Ona bir şey diyemiyorum. Bakın çocuklar şu en tepeye doğru çıkıyor ve şu kaydırak bana biraz tehlikeli geliyor.
Şu kartını çocuğa verir misiniz? Bunu ufaklığa bebeğe verebilir misiniz?
Bakın burası biraz daha sert bir zemin gibi duruyor. Evet, biraz daha sert bir zemin. Şöyle çocuklar buralarda bisiklet sürebiliyorlar. Ay çok güzelmiş burası ya.
Oğlum.
Ayşe. Ay.
Hepsinin tadına bakalım.
<laughs> Erkan her şeye bindirmeye çalışıyor şu anda. <laughs> Ayşe.
Hadi. Hadi aferin.
Digi digi. Ay Asaf nasıl fırlıyor etrafa.
Bay bay.
Çok komikler. <laughs>
Anneye gidelim. Hadi anneye gidelim. Çok tehlikeli şu an.
Başardınız. <laughs> Kısa yoldan.
Gel.
Ya burası çok tehlikeli geldi bana. Çok dik Erkan. <laughs> Erkan. <laughs> Erkan bak dikkat. <laughs>
Nasıl oldu?
Eli acıdı galiba.
Hadi bir. Harbiden çok güzel.
Evet dik dik istemiyorum. Bunu istemiyorum Erkan.
E geldim.
Tam sen bilirsin.
Farklı bir günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Ay, Asaf'la oyun parkından eğlendikten sonraki gün, yani pazar günü, siz videoyu izlemeden bir gün önce yani, ee, markete gidiyoruz. Evime alınacaklarım var ama indirimli olmasını istiyorum aldıklarımın. Farklı farklı marketlerde. Elimizde de araba varken neden gezmeyelim dedik. Ya şu aklıma geldi, ben ilk evlendiğim zamanlarda ya o kadar enerjim varmıştı, çocuğu olmamanın hani kolaylığı mı diyeyim. Pazar arabasını alıyordum arkadaşlar, deli gibi alışveriş. Ya şimdi alışverişlerimi hep parça parça yapmak zorunda kalıyorum. Parça parçadan kastım yani mesela atıyorum önceden dört poşet alıyorsam şimdi iki poşet alıyorum kendim çıktıysam. Eşimle de o şekilde. Ama önceden toplu alıyordum. Ayda bir kere iki kere yetiyordu. Ufak tefek sebze alışverişlerini e, haftalık yapıyordum. Pazara daha sık gidiyordum. Eh, şimdi annemi de alacağız. Bizim evimizin biraz daha aşağısındaki e, toptan markete gideceğiz. Sonra BİM'e gideceğiz. Başka bir yerden yumurta falan alacağım. Eğer vaktim olursa alışverişi size gösteririm. Unutuyorum çünkü size göstermeyi. Fiyatları falan da göstermek isterim açıkçası. Ama işte o hengamenin içinde Asaf durmazsa diye, hani babası da zorlanmasın diye o anda acele ediyorum. Bir an önce alacaklarımı alayım diye. Bakalım, eğer unutursam da size evde gösteririm. Fiyatlarını aklımda tutmaya çalışırım. Söylerim bakalım sizler hangi fiyatlarda alıyorsunuz. Arkadaşlar şu büyük sulardan aldık. Tavuk ürünleri indirime giriyor. Çokokrem falan buraya indirime girmiş, aldık. Arkadaşlar deterjan falan da alıyorum. Normalde her yaptığım alışverişin adresi farklı oluyor. Ee, internetten yaptığım alışveriş de var. Onu da size göstereyim. Yani her şeyi marketten alıyorum desem yalan olur. Efendim? Yok, anneminkine koyuyorum.
Su aldın mı bize?
Evet. on litrelik.
Bir anneme bir bize mi aldın?
Evet. Buradan alacaklarımız aslında bugün az. Çünkü e, şu anda indirimde diğer markettekiler daha indirimli. Arkadaşlar biz alışverişten geldik. Şu aldıklarımı size göstereyim. BİM'in şu bebek bezlerinden aldım. Ee, Has, Hasgross'ta şu streç filmler vardı. Bunlar güzel oluyor. Diş yerlerinden kolayca çıkabiliyor. Şurada süt aldım. Meyve suyu aldım. Bu poşetin içinde başka bir şey var mı bakayım. Şurada bir şeyler var.
Türk kahvesi, krema, gofret. Şu şekeri BİM'de indirimliydi diye BİM'den aldım. Yine şu zeytinyağını da BİM'den aldım. İlk defa on litrelik su aldık. Şurada yumurta var. Bunu bir şarküteriden aldım. Orada indirimliydi. Yine şurada ketçap mayonez indirimdeydi. Makarna, zeytin indirimdeydi. Yoğurdum yoktu diye şöyle bir yoğurt aldım. Şurada yine kola, süt var. Hemen hızlıca işlerim var. Onları halledeceğim. Benim kullandığım Vernel şu arkadaşlar. Bana e, hani leke çıkarıcıda güzel bir tavsiye olduğu için diğer şeyleri de soran biri olmuştu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Vernel olarak bunu kullanıyorum. Deterjan olarak Bingo'nunkini kullanıyorum. E, şu anda Bingo sadece kabımda, saklama kabımda olan kaldı. Gelince e, bir iki güne gelir. Olmazsa size de gösteririm. Şurada pirinç, kısırlık bulgur, salça. Salçam vardı ama yine indirimdeydi, aldım. Bunlar dursunlar arkadaşlar. Yaklaşık iki ayım falan kaldı doğuma. Ee, annem büyük bir ihtimalle yardımcı olursa, ki Asaf da yardımcı olmuştu. Ee, kendi evinde yemek yapıp getiriyordu. Yani geçen ilk doğumumda öyle bir temponun içindeydi. Çalışıyordu bir de. Ee, istiyorum ki yemekleri burada yapsın. O yüzden e, sıvı yağdır, zeytinyağıdır, toz şeker, bunların hepsinin evde bulunmasını istedim. E, çünkü hamileliğim ilerlediğinde ne bunları alma aklı olabilir bende ne de şöyle bir e, bedensel gücüm olmayabilir. Diğerleri zaten e, acil ihtiyaçlardı. Bebek bezi zaten şu anda bizim için tuvalet eğitimi daha yakında gözükmüyor. Ah, böyle şimdi ben bunları hemen yerleştireyim. Şöyle bebek bezimiz son altta olan kalmıştı. Çabuk bittiği için ve kenarda dursun diye fazladan aldım. İki tane aldım. Bazen anneme de götürüyorum. Şunu da koyayım. Şunun içinde zaten az var. Şöyle geriye kalanları da bu şekilde koydum. Bura tamam. Arkadaşlar şimdi ben eşyaları yerleştireyim dedim ama bakın sadece benim burada mutfakta koyacağım şu buzdolabına gidecek. Bu da mutfağa gelecek. Onun dışındakileri e, daha tam bitmesini beklediğim için böyle arka odama koydum. E, şuradaki büyük dolabıma yerleştireceğim. Ama şu an akşam yemeği için acele ediyorum. E, yeğenimiz yemeğe gelecek. Bir aksilik olmazsa. Yani en son öyle konuşmuştuk. Eşimin yeğeni daha doğrusu. Şimdi ben hemen bir mutfağı halledeyim.
Bakın şurada bulaşıklar daha yeni yıkandı. Ben gitmeden önce buranın kapağını açmıştım. Balkonun kapısını da açık bıraktım. Önüne yağ koydum çarpmasın diye. Şimdi bu bulaşıkları dizeceğim. Süpürge makinesini odaya getirdim. E, mutfağa girmeden önce dedim ki şöyle bir süpüreyim. Normalde hafta sonuna bırakmıyorum ama arkadaşlar dün biz simit yedik. Kahvaltıda Asaf'a da verdik. Asaf tabii ki ne yaptı dersiniz? Bütün susamları yere döktü bebek haliyle. Şöyle hemen buraları süpürüyorum. Evet, her yeri süpürdüm. Şöyle antreyi de süpürdüm. Vallahi makineyi orada bıraktım. Ve şimdi mutfağa giriyorum.
Yemekleri hazırlarken gösteremedim. Şöyle dünden kalan kuru fasulyemiz vardı. Tavuklu pilav, bir de erişte yaptım. Baharatlı erişte ve yanına cacık.
Bak Fatih Market var Migros'un orada.
Burada başka bir gün kuzenim Naile ablam bizi yemeğe davet etti.
Bak Migros'un karşısında solda. Eczane var.
Aslında yine kuzenim Kamil abim bu aralar hobi olarak edindiği için balık tutuyor.
Artikel tekel var. Yani o, o oradan gitme.
Bayağı da güzel balıklar tutmuştu. Sağ olsunlar bizi de davet ettiler.
Aşağı doğru, aşağı doğru.
Şöyle balığın yanına tel şehriye çorbası yapmış ablam.
Artikel gitme. Eczaneye git.
Şöyle çiğ köfte aldılar ve gerçekten çiğ köftenin tadı çok güzeldi.
Neyse.
Şurada e, balıklar kızarıyor. Bir yandan da tabaklara koyuyor. İki tavada pişirmişti. Bakın burada da balıkların çiğ hali taze taze. Vallahi ellerine kollarına sağlık ikisinin de.
Oradan ver bana keseyim.
Naile ablam içeride mutfakta balıkları kızartırken annem de çorbaları servis ediyor.
Dur ben.
Yalnız ben hamileliğimde böyle eskisi kadar böyle iştahlı iştahlı balık yiyemiyorum.
İnşallah uyanmaz sesleri.
Yine tabii yedim ama küçük balıklardan yedim. Hem büyük hem küçük balıklar vardı. Soframız bu şekilde. Bize afiyet olsun. Böyle iki tane sofrayı arda arda koymuş gibi oldum.
Asafsız maça geldim arkadaşlar. Ve maça bakar mısınız netliğine? Şu an kameramdan dolayı değil, sis var. İstanbul'daki en sisli gün bugün, çektiğim gün. Şu elimizde çekirdeğimiz. Tam davulların yanındayız. Eşim aşağıda.
Arkadaşlar konu ne ara buraya kadar geldi bilmiyorum. Şu <laughs> davulların önündeyim ya, inanabiliyor musunuz? O taraftan kamera net çekmiyor. Şu an davul kısmındayız. Yani en fanatik mi diyeyim? Güzel destekleyenlerin yanındayız yani. Şu anda üç sıfır bizim takımımız yeniyor. Başakşehir yeniyor. Şu an kafamız daha rahat.
Şöyle sakin bir sabahtan tekrar başka bir video açılışı yapıyorum. Ee, hamileliğim sebebiyle yine videolarda böyle bir sıkıntılar oldu. Şu anda Asaf'ın çamaşırlarını katlayacağım. Ee, oturma odasına getirdim hemen kurusun diye. Çünkü bir gecede böyle bu şekilde kuruyor. Ee, beyazlarını yıkamıştım. Ay ben beyazları yıkarken arkadaşlar hepsi bembeyaz olacak diye bir kayda yok. Ee, bazen araya <laughs> farklı renkler de girebiliyor. Şöyle bütün kıyafetleri alıyorum.
Evet, o oluyor.
Tabii ki bebişko da burada.
Hı hı.
Bunlar yatak odasına gidecek. Şöyle gelelim. Tabii sabah uyandığımız için daha yeni işlerimi hallediyorum. <clears throat> Şöyle perdemizi açalım. Asaf'ın kahvaltısı da bugün bu şekilde oldu. Yumurta ve pankek, bunlardan üç tanesini yedi. Bir tanesini ben yedim. Asaf için yeni kıyafetler aldım. Onları hemen şöyle bir sudan geçmesi için ayrı olarak yıkadım.
Arkadaşlar kız kardeşim geldi. Şimdi Asaf onu devrettim. Buradan sonrası da ses kaydı olmayacak. Ee, burada ay, şimdi şu e, sabah getirdiğim Asaf'ın kıyafetlerini katlayacağım. Düzenleyiciye koyacağım. Az önce yıkadığım kıyafetleri de e, kaloriferlere e, koydum. Kaloriferlerim el değdirmeyecek kadar sıcak. Asaf'tan dolayı. Normalde hayatta yani o şekilde yakmazdım. Ee, şimdi bunları katlayayım. Onlar eğer kurursa bir tane takımı giydirmeyi düşünüyorum bugün Asaf'a annemlere giderken. Ee, bugün kahvaltı saat şu anda
Saat şu an on bir buçuk oldu. Kardeşimle ben de kahvaltı yapmadık. Belki döner falan söyleyebiliriz. Duruma göre bakacağız. İkimiz de ufaktan atıştırdık bu arada. Pankekten o da ben de yedik. Ama tabii nereye kadar bizi doyurabilir? Hemen şurada asılacaklar var. Mesela şu hırka asılacak. Bunları asacağım. Diğerlerini katlayacağım. Battaniyesi, altları, asılacak üstler, zıbınlar. Ya mesela bazen anneler çok zıbın aldıklarına pişman oluyorlar ya. Arkadaşlar yani yettiremediğim zaman oluyor. Şu anda ben hiç pişmanlık yaşamadım. <laughs> Bu zamanlarımda hatırlarım. Ben zıbın yetiştiremediğim için makine dolmadan yıkamaya çalışıyorum. Yani e, gerçi belki o anneler daha çok almışlardır. Yani ben de atıyorum altı tane varsa belki onlarda on iki tane vardır, bilmiyorum. E, şu anda hiç aldığım zıbınlarda pişmanlık yaşamadım. Burada da dolapta durması gereken, böyle elimin altında olması gerekenler var. Bu çok güzel bir alt ama artık küçüldü. Ee, bunu da küçülenlerin kısmına koyacağım. Şimdi arkadaşlar teyzesiyle Asaf çıktı. Asaf evdeyken çok uzun süreli evi havalandıramıyorum. Şimdi açacağım, bayağı bir güzelce havalansın. Olmadı sonra kaloriferi arttırırım sıcaklığını. Dursun ya. Bakın şimdi çıkarlar buradan. Bir anda şöyle kutuları, daha doğrusu kutusunu boşaltmış. E, buraya şimdi karışmayabilirim. Bir önce Asaf'ın kendi odasını halledeyim. E, size orayı göstermemiştim. Bayağı bir değişiklik var orada. Şöyle şimdi çamaşır makinesini de çalıştırdım. Bunlar bizim kendi kıyafetlerimiz. Şimdi arkadaşlar e, şu kol halı örtülerimi e, götüreceğim odaya ama oda süpürülsün, öyle götüreceğim, tozlanmasın. Şu koltuk örtülerimi kaldıracağım. Belki ikinci bebek büyüdükten sonra, yani şöyle bir ayaklanıp etrafı <laughs> kirlettikten sonra tekrar takabilirim. Çünkü Asaf eskisi kadar ağzını koltuklara falan sürmüyor. Ee, size odada göstereyim hemen. Daha doğrusu getirmiş oldu. Eskiden, yani çok eskiden şu kumaşları serdim. Daha işe yarıyor ki mesela düşünün arkadaşlar. Şimdi e, ben bu örtüyü sermesem bu tozların hepsi koltuğun üstünde olacak. Sürekli bunlar şimdilik bana yetiyor. Çünkü Asaf şu anda en fazla şuraları tutunup ellerini sürüyor. Şimdi tekrar odasına gidelim. Çok dağınık bu arada. E, yıkadığım kıyafetlerinden bir çiftini de şöyle buraya getirdim. Yatağını kaldırdım arkadaşlar. Normalde yatağı burada duruyordu.
Artık böyle e, ona büyük bir <laughs> yasak yapmış olduk. Kendi evimize taşınana kadar çocuk odası düşünmediğimi daha önce söylemiştim. Böyle yastıklarla kenarları destekledim. Ama bunları güzelce bir havalandıracağım. Çamaşırlar yıkanmadan belki askılı dışarı koyarım balkona. Bunları da havalandırırım. Şimdi önce şu perdeleri bir açalım. Eşim e, soğukluk gelmesin diye şu yeşil tüllerimi de şey yapmış. Şu jalüzimi de açacağım. Dediğim gibi burayı güzelce havalandırmam lazım. Kardeşim hep soruyordu abla yapabileceğim bir şey var mı diye. Aslında şimdi buraya gelmişken aklıma geldi. Eğer hali varsa bu camımı sildirebilirim. Arka taraflarını, önleri zaten temiz ama önlerini ben kendim hallederim, iç kısımlarını. Ama arka kısmı artık karnımdan dolayı halledemiyorum. Şimdi camı açtım. Şunları bir güzel sirkeleyip havalandıracağım. Uyurken bunu üstüne örtüyorum. Bu çok kalın bir battaniye. Annem almıştı. Şöyle bunu da altına seriyorum daha sıcak olsun diye. Bunların hepsini. Bu alttaki beşiğinin süngeri. Şimdi şu ikisini alalım bakalım. Sirkelemeye götürelim. Güzelce her yeri süpürdüm. Yastıkları da süpürdüm. Şimdi Asaf gelmeden yatağını halletmeye çalışıyorum. E, kafa kısmını bu sefer şuraya koymayacağım. Şuraya koyacağım. E, belki e, yine de soğukluk geliyordur. Çünkü sabahları kalktığında öksürüyor. Ya kaloriferler cayır cayır yanıyor ama işte yine de soğuk olabilir camlardan dolayı. Şimdi şu yatağını da halledelim ve bu oda bitmiş olsun. Size gösterdim mi hatırlamıyorum. Şöyle altına serdiğim şunu, battaniyesini falan havalandırdım. Bayağıdır havalanıyor burada. Şimdi odaya gitsinler bakalım.